Dil Felsefesine Giriş. Yazan Atakan Altınörs. Seslendiren ben. Atakan Altınörs, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İstanbul'da doğan yazar, Uludağ Üniversitesi Felsefe Bölümünden bin dokuz yüz doksan dört yılında lisans, bin dokuz yüz doksan yedi yılında yüksek lisans diploması aldı. bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz yıllarında Fransa'nın Bourgogne Üniversitesi'nde burslu olarak eğitimine devam etti. Dil Felsefesi Sözlüğü adlı bir kitabı bulunan yazarın felsefe çevirileri de bulunmaktadır. Altınörs halen Galatasaray Üniversitesi'nde öğretim görevlisidir. İçindekiler. Önsöz, Giriş. Birinci Bölüm. Dil fenomeninin genel tasviri. Birinci Kısım. Dilin kökeni problemi. bir A. Mitolojik teolojik açıklama. bir B. Mimolojik spekülatif açıklama. bir C. Kültürel antropolojik açıklama. bir D. Empirist behaviorist açıklama. bir E. Rasyonalist nativist açıklama. bir F. Evrimsel biyolojik açıklama. İkinci kısım. Dili nesne edinen bilgi dalları. Üçüncü kısım. Dil felsefesi ve diğer felsefe disiplinleri. Dördüncü kısım. Dil felsefesinin temel kavram ve sorunları. İkinci bölüm. Anlam sorunu. İkinci bölüm birinci kısım. İdeci yaklaşım. İkinci kısım. Göndergeci çözüm. Üçüncü kısım. Davranışçı teori. Dördüncü kısım. Pragmatik yaklaşım. Üçüncü bölüm. Dil felsefesi tarihçesi. Üçüncü bölüm birinci kısım. Antik Çağ. iki. Orta Çağ. üç. on yedinci yüzyıl. dört. on sekizinci yüzyıl. beş. on dokuzuncu yüzyıl. altı. yirminci yüzyıl. Üçüncü bölüm altıncı kısım A bendi. Frege. Cümle fonksiyon teorisi. B. Russell. Mantıksal atomculuk. C. Mantıkçı pozitivizm. Doğrulama ilkesi. D. Wittgenstein. Resim, tasarım teorisi ve dil oyunları. E. Austin. Günlük dil ve söz edimleri.
Terimler konusunda açıklamalar. Önsöz. Varlık felsefesi, bilgi felsefesi, tarih felsefesi, siyaset felsefesi ve benzeri gibi dil felsefesi de bir felsefe disiplinidir. Ancak diğer felsefe disiplinleriyle karşılaştırıldığında dil felsefesinin deyim yerindeyse bir talihsizliğinden söz edilebilir. Bu talihsizlik şöyle özetlenebilir. Dili konu edinen çok sayıda farklı disiplin mevcuttur. Bu çeşitlilik içinde dile ilişkin ortaya koyulmuş bilgiler ya da yapılmış spekülasyonlar da bir hayli fazladır. Bu durumun bir uzantısı olarak dil üzerine yapılmış her türden spekülasyona ya da genellemeye kestirme bir şekilde dil felsefesi adının yakıştırıldığına sık sık tanık olmaktayız. İşte bu nedenden dolayı elinizdeki kitapta öncelikle dili nesne edinen diğer bilgi dallarının çeşitliliği içinde dil felsefesinin konusunu, ele aldığı problemleri ve bu problemleri ele alma tarzını tanıtmayı hedefledim. Sonuçta ortaya üç bölümden oluşan bir el kitabı çıktı. Birinci bölümde dil felsefesinin belli başlı konuları ve onları nesneleştirme tarzının dil ile ilgilenen diğer bilgi dallarından farkı, İkinci bölümde dil felsefesinin temel problemi olarak anlam konusunda ortaya atılmış çözüm önerileri, üçüncü bölümde antik çağdan yirminci yüzyıla kadar geçen dönemde filozofların dile ilişkin görüşlerinden örnekler yer alıyor. Bir manuel olarak rahat okunabilmesi kaygısıyla zorunlu olmadıkça dipnot kullanmadım. Onun yerine her alt bölümün sonuna konuyla ilgili bir veya iki okuma parçası ekledim. Okuma parçalarının bir bölümünü Türkçe'ye kendim çevirdim. Önemli bir bölümünü ise mevcut çevirilerden kaynak göstererek alıntıladım. Çalışmalarından yararlandığım değerli çevirmen ve akademisyenlerin adlarını burada tek tek anmak maalesef mümkün olmuyor. Bununla birlikte iki ismi anmadan geçemeyeceğim. Profesör Doktor Ahmet Cevizci'ye beni bu çalışmayı yapmaya teşvik ettiği, eski fakülte arkadaşım sosyolog Gökhan Yavuz Demir'e ise konuyla ilgili eline geçen kaynakları benimle paylaştığı için teşekkür borçluyum. Kitabın konu hakkında tüketici bir içeriğe sahip olma iddiası taşımadığını başlıktaki giriş sözü dile getirmekte. Ne yazık ki yirminci yüzyılda analitik gelenek dışındaki psikanaliz, Marksizm, fenomenoloji, postmodernizm gibi belli başlı akımların ve filozofların dile yaklaşımlarının yer alacağı bölümün yazımını bu baskıya yetiştiremedim. Sonraki baskılarında içeriğini daha da zenginleştirme fırsatını bulacağımı düşündüğüm dil felsefesine girişin mevcut boşluğu en azından şimdilik dolduracağı ve dil felsefesi dersi alan öğrenciler için yararlı olacağı umuduyla. Atakan Altınörs, İstanbul iki bin üç.
Giriş. Felsefe eğitimi almamış kişilerin dil felsefesinden beklentileri genel olarak felsefe hakkında herhangi bir bilgiye dayanmadan sahip olunan ön yargılardan bağımsız değildir. Felsefeye dışarıdan bakanların felsefi olan ile ilgili tasarımları çoğunlukla bir takım karıştırmalara dayalıdır. Felsefe sık sık ideolojiyle, dünya görüşüyle, pratik davranış ilkeleriyle ve benzeri şeylerle karıştırılır. Bunun sonucunda felsefi olan ile kastedilen parlak fikirler, olan biten her şeyi açıklama, anlamlandırma iddiasıyla ortaya konan savlar, değişik konulardaki veciz sözler, bir problem hakkında can alıcı saptamalar vesairedir. Sokaktaki insanın her zaman ihtiyaç duyduğu düşünme ekonomisini bu tür indirgemelerde bulması ve farkına genellikle varmadığı soru sorma ve sorduğu sorulara cevap arama ihtiyacını bu yoldan gidermesi yukarıda örneklediğimiz karıştırmaların nedeni olsa gerek. Felsefi olanı kavranamayana, bilinmeze yönelik bitmek tükenmek bilmeyen ve faydasız bir deşifre etme çabasına çok şey söyleyerek hiçbir şey anlatmama biçiminde bir belagate ve hatta düpedüz saçmaya indirgeyenler ise diğer bir grup oluşturmaktadır. Bu tür bir tasarım ilk grup ile kıyaslandığında olumsuz olarak değerlendirilebilir. Zira ilkinde baskın olan eğilim hayretle ve belki de saygıyla karışık bir tür temkinlilik tavrı iken, ikincisinde küçümseme ya da yok savma tutumu egemendir. Sonuçta her iki grubun ortak yanı felsefeye, felsefi etkinliğin taşıyıcısı olarak felsefe yapıtlarına ve felsefecilere mesafeli durmayı yeğlemeleridir denebilir. Oysa ki ne genel olarak felsefi olan ne de özel olarak dil felsefesi yukarıdaki örneklerde zannedildiği gibi bir şey değildir. Her şeyden önce dil felsefesi bir bilgi üretme etkinliğinin adıdır. Bu nedenle de dile bir mucize gibi yaklaşmaz. Yaygın kanının aksine aslında dilin kökeni sorunu da sahici bir dil felsefesi problemi değildir. Zira dile sahip olmayan bir insan topluluğunu tahayyül etmek mümkün olabilse dahi beyhude olacaktır. Buna felsefe tarihinde dilin kökeni problemine değinen filozofların sayısının hiç de az olmadığı biçiminde bir saptama ile karşı çıkılabilir. Ancak dilin kökenini konu alan felsefi denemelere bakılırsa bunların çoğunlukla ölçüsü kaçırılmış spekülasyonlar oldukları görülecektir. Sözcüklerin kökenine ilişkin açıklamalar da dil felsefesinin alanı dışındadır. Zira Linguistiğin bir dalı olan etimolojinin alanına girmektedir. Buna adların kaynağı, doğruluğu konusunun antik çağdaki dil filozoflarının düşünme gündeminde merkezi bir konum işgal ettiği hatırlatılarak karşı çıkılabilir. Ne var ki Saussure çeşitli dilleri karşılaştırarak verdiği örneklerle gösteren ile gösterilen arasındaki bağın saymaca olduğu biçimindeki ilkesini kanıtlayarak adların doğruluğu tartışmasının antik çağdaki tarihsel bağlamı dışında sürdürülmesinin beyhudeliğini göstermiştir. Böylece insanlığın tarih boyunca mitolojik veya dinsel inançlardan, örneğin Eski Ahit'teki Babil efsanesinde, felsefi ya da bilimsel meraka kadar uzanan, örneğin on dokuzuncu yüzyılda geliştirilmiş onomatope odaklı spekülatif teorilerde olduğu gibi, adların, sözcüklerin ve genel olarak dilin kökenine yönelik bir ilk neden arayıp bulma tutkusu artık günümüzde dil felsefecilerin motivasyonunu oluşturmamaktadır. Kısacası, buradan itibaren sadece dil felsefesi diye anlayacağımız modern dil felsefesi, genetik kökene ilişkin bir soruşturma etkinliği değildir. O halde nasıl bir bilgisel etkinliktir dil felsefesi? Bu etkinlik sonucunda hangi türde ürünler ortaya konmaktadır? Dil felsefesini dili konu edinen diğer bilgi alanlarından ayıran şey nedir? Bu soruların cevaplanması genel olarak felsefi bilgiyi diğer bilgi türlerinden, özellikle bilimsel bilgiden, ayıran özelliklerinin belirtilmesini gerektirmektedir. Burada söz konusu ayırıcı özelliklerden yalnızca birinin altını çizmeyi deneyeceğiz. Çünkü felsefi bilginin bu özelliği aynı zamanda sokaktaki insanın onunla ilgili karıştırmalarının ya da ön yargılarının nedenleri arasında üst sıralarda yer almaktadır. Söz gelimi bilimsel bilginin ayakları yere basan yapısıyla karşılaştırıldığında felsefi bilgi daha soyutlamaya dayalı, hatta bir benzetmeyle uçarı kılan özelliği onun verilmiş olan ile yetinmemesidir. Felsefi bilginin bu yönünü Edmund Husserl'in fenomenoloji için kullandığı bir terimden yararlanarak, Husserl'in kendi kastıyla özel bir bağ kurmaksızın belirtmek mümkündür. Felsefi bilgi nesnesini a priori tasvir etmeyi hedefler. Bu iddiayı açıklamak ve temellendirmek için bilimsel bilgi ile felsefi bilgi arasındaki farka dair şu örneği ele alalım.
Bir antik çağ filozofu olan Thales, evrenin arkesinin, ilk kaynağının, su olduğunu iddia etmiştir. Su ile geze- gezegenimizdeki hayat arasındaki nedensellik ilişkisine dair olguların gözlemlenmesine dayalı olduğuna şüphe bırakmayan bu iddianın gözlemi aşan genelleyiciliği dikkat çekmektedir. Oysaki bir bilim adamının, örneğin bir biyoloğun aynı gözlemler sonucunda şöyle bir varsayıma ulaşması beklenebilir. Bir gezegende H iki O su bulunması orada canlıların olması için zorunlu koşuldur. Ardından da bu varsayımı sözgelişi diğer gezegenler konusunda yürütülen araştırmalarda elde edilen bulgularla karşılaştırarak sınaması beklenebilir. Örneğimizde de görüldüğü gibi filozof da bilim adamı gibi olan bitenden hareketle işe başladığı halde sonuçta olan bitene dair ürettiği bilgiyi sınamak üzere yeniden ona başvurmamaktadır. Zira artık o bilginin sınırları deneyimin sınırlarından daha geniştir. Felsefi bilgi salt duyu deneyimi yoluyla doğrulanabilir ya da yanlışlanabilir olmayan bir nitelik arz etmektedir. Dil felsefesi de genel olarak felsefi bilginin sahip olduğu bu özelliği taşıyan bilgiler üretmektedir. Bu nedenledir ki, örneğin lingüistik uzmanı gibi dil filozofu da belirli bir doğal dildeki ifade örneklerinden yararlanarak teorisini oluşturmaya başlayabildiği halde onu sınamak için tek tek doğal dillere yönelmez. O, tüm doğal dillerde ortak olan dil fenomenine ait öğelerin a priori tasvir edilmesi amacını güder. Dil felsefesinin bu tasvirde yararlandığı kavramlar, üzerine eğildiği sorunlar ve bu sorunların çözümü için önerilmiş görüşler takip eden bölümlerde tanıtılmaktadır.